Merhabalar arkadaşlar. Lezzetli Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir poğaça tarifim var. Yapım aşamasına geçelim. Poğaçamızın hamurunu yapmaya başlayalım. Bir bardak ılık sütü ilave edelim. Bir paket instant maya. Mayamızı biraz karıştıralım. Bir çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı eritilmiş tereyağı, bir adet yumurta akı, bir tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı şeker. Bütün malzemelerimizi karıştıralım. 15 dakika dinlendirelim. Şimdi unumuzu ilave edelim. Kontrollü bir şekilde unumuzu ilave ediyoruz. Çünkü ölçü tutamayabilir. Ona göre değişkenlik gösteriyor. Ondan dolayı kontrollü bir şekilde ilave edersek istediğimiz sonucu alabiliriz. Bakın, yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Hamurumuzu kasemize alalım. Hamurumuzu yaklaşık 2 saat uyumaya alalım. Ondan sonra poğaçalarımızı yapmaya geçeceğiz. Güzelce tereyağını, eritilmiş tereyağını döktük ve yağladık. Dilimlere ayıralım.
Bu şekilde. Uçlarını alalım arkadaşlar. Bakın, poğaçamızı bu şekilde tepsimize dizelim. Yeni bir tane açalım. Bütün poğaçalarımızı bu şekilde yapalım. Bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı da süt ilave ettim. Üzerindeki sosunu bu şekilde süreceğiz. 180 dereceli fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet arkadaşlar, poğaçamız fırından çıktı. Henüz çok sıcak. Bakın, yumuşacık, nefis görünüyor. Harika olmuş. Bakın, yumuşacık, kıtır kıtır, muhteşem olmuş. Kesinlikle bu tarifimi tavsiye ederim. Poğaçamızı servise aldık. Yumuşacık, kat kat dağılıyor. Altı da çok güzel pişmiş. Kesinlikle tavsiye ederim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hakikaten muhteşem olmuş. Çok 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 nefis. Lezzeti de çok güzel. Gönül rahatlığıyla çok rahat bir şekilde mutlaka ama mutlaka bir defa deneyin diyebiliyorum. Çünkü inanılmaz lezzetli bir tarif. Kesinlikle tavsiye ederim. Başka bir video, başka bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.